Yandı. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi tek soket Linea teybimize USB MP3 çalar takacağız. Teybimizi söktük. Şu şekilde. Teybimizi aşağı indiriyoruz. Cihazımızın kablosunu şu aşağıdan veriyoruz. Kablosu yeterli. Gördüğünüz gibi direktmen elimize geliyor. Takmamız gereken yer de şurası. Bu şekilde cihazı takıyoruz. Yerine oturtturuyoruz. Hepsi bu kadar arkadaşlar. Ondan sonra teybimizi yerine takıyoruz. Cihazımızı gördüğünüz gibi şuraya şu şekilde yerine yerleştireceğiz. Şu kadar. Açıyoruz. Gördüğünüz gibi teyple beraber açıldı. CD tuşuna iki kere bastığımızda AUX yazdı. Cihazımız şu anda Bluetooth modunda. Flash belleğimizi takıyoruz. Sesimizi buradan sona kadar açalım. Bir de açmaya gerek kalmaz. Hayırlı olsun. Hepsi bu kadar.